Artık gelince biliyorum. Önceleri korkardım. Şöyle ufak bir şey. Sudan kaçmış ay ışığı. otuz beş bin atlının dağdan gelen yankısı. Önceleri açılıp gider sanırdım her şeyi. Her şeyi açılıp gider sanırdım. Bir kez şiire konmuşsa menekşeler, bademler, büyük adamlar, kutsal olan ne varsa. Şimdi bir çekiç ve bir alan yetiyor çaresizliği anlamaya. Örneğin bir eczanede bir koku duyuyorum. Tamam. Oysa ben eczaneye bir ilaç için girmiştim. Sirozluyum ya da mitral darlığım var. Ülserliyim belki de. Niyetim bin yıl direnmektir bu halde bile. Roma'ymış, Bizans'mış, Cumhuriyetmiş, bilmem neymiş bahane. Turuncu bir çiçek açarmış bir yerde akşam üzerleri. Eskiden büyük adamlar geçmiş topuz gibiymiş her biri. O koku. Hangi budala söylüyor artık bu sözleri? El ettim birisine. Bir başkasına giymediğim şapkamı çıkarttım. Ne dağları tanıdım, ne denizleri, ne öteyi beriyi. Daha demin uyanmıştım. Az önce. Baktım, vakit akşam.